Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Ertuğrul yanımda gördüğünüz üzere. Ben dün gece yine <laughs> hastane randevusu bakarken dedim bir de geç saatte bakayım var mı? Aldım canlarım. Ama Çapa tarafını almışım. O da yetişkin bölümüymüş. Şimdi bu hastaneye boşa gelmişim. Bizim <laughs> konuşma terapimiz var ya, sağlık raporumuz bitti. Rapor daha doğrusu. Onu yenilememiz gerekiyor. 2 senelik veriyorlar. Hani devamlı olmadığı için o da bitiyor. Pandemiden dolayı da uzatılıyordu. Kaç aydır uğraşıyorum uğraşıyorum alamıyorum. <laughs> Ama <laughs> onda yanlış bölüm almışım. Çapa tarafı. Vezneciler tarafını almam gerekiyor, Beyazıt. Zaten dedi sağlık kurulu almışsın dedi. Çocuk psikiyatri sağlık kurulu alacaksın. Bakıyorum ama çocuk psikiyatri sağlık kurulu da göremiyorum. Ya da var mı? Ben mi yanlış bakıyorum? Bugün iyice bir bakayım da tekrardan alayım. Bugün pazartesi. Koşturma maraton başladı bizler için. Okula giden velilerimiz için. Eşim de sabah geldi. Kahvaltımızı yaptık çok şükür. Çorum leblebisi falan almış. Memleketten akraba birkaç şey göndermiş. Bakmadım da eşime mi verdi artık, kaynanama mı gönderdi bilmiyorum. Onu da ona göre veririm. Nohut mu bulgur mu bilmiyorum. Bakamadım. Ertuğrul <laughs> sakızı bak. Şimdi şuradan gidiyoruz. İleriden inşallah otobüs gelirse otobüse bineriz. Tamam mı? Canlar, otobüsün gelmesine bir 10 dakika var ama bazen çok çabuk geliyor. Toprakla oturduk şöyle. <laughs> Güneş vuruyor Ertuğrul'a. Annesinin balı. 38'e geldi. İyi yaşa, güzel yaşa. Evet, geldi, bindik çok şükür, eve gidiyoruz. Sonra yemek yapacağım. Buna ders çalıştırırım. Akşam da kareten mi? O var. Onun yakasını babana söyleyeyim ya yeni aldıralım ya diktirelim. Kırmızı beyaz almıştık da öğretmen istemiyor. Beyaz olsun diyor. Arkadaşlar şurada gece yaptım içli köftenin bulaşıkları kalkacak. Mutfağım biraz şu an üstü full dolu. Ben de hemen mutfağa gireyim dedim. Soğan aldım. Biliyorsunuz kuru fasulye ıslatmıştım. Dün hafif haşladım. Dün <laughs> biraz hava boşluğu falan tıkanınca <laughs> bir de farklı bir olay olunca keyifler gitti, kaçtı canlar. Apartmanda bir de fare falan da var. O biraz şey yaptı. Moral bozukluğu yaptı. Kaç senedir oturuyorum, bir sefer evime girdi. Bir de ikinci kez. Bir daha da girmedi.
Şuncacık fare, lağım faresi. Allah'tan anaları girmiyor. Şu hava boşluğunu da cirit atıyorlar. Buralar hep delik biliyor musunuz? Oluyor ya, onların da bir görevi var. Soğan alıyorum diye hep çürük ya. Kışın öyle oluyor. Genelde soğanların içi hep çürük oluyor. İçli köftem de var. Gayet güzel oldu. Fırında da yapılıyor arkadaşlar. İlla ki çok yağda kızartmaya falan yani gerek yok bence. Şu salak patates yenilmedi. Şimdi kuru fasulyemi yapacağım. Ertuğrul diğer ek dersine gitti. Eşim bıraktı sağ olsun. Onu da almaya gider birazdan. Dedim aradan yemek çıksın, çocuklara da çorba birkaç şey yapayım. Benim tahtam. <laughs> Tahta şeyde. Buzdolabında. Borcamın altında. Bismillahirrahmanirrahim. Ortası da yok ya, doğru doğru yapıyorsun. Neyse şöyle yapayım. Dışarıda çamaşırlarım var. Çamaşırları toplayayım. Yine çamaşır atayım. Devamlı yıkamayınca çamaşır birikiyor. Malum 3 çocuk olunca ben de. Bir de bazen bir giydiğimi giyemiyorum. Terliyorsun hamileyken canlar. İster istemez batıyor ya. Bazı arkadaşlarım var. Mesela haftada bir yıkıyorum diyorlar. Haftada şey yapıyorum diyorlar. Dedim, vallahi iyi. <laughs> Ben yani günde 3-4 makine çamaşır çalıştırıyorum. Bende mi sorun var? Yoksa onların çamaşırı mı batmıyor? Ne bileyim. Haftada bir gün çamaşır günü bazıları şey yapmış. Benim öyle değil. Canlarım, benim çiçeklerim, orkidelerim, iyi ki varsınız. Öyle güzel yorumlar yapıyorsunuz ki. Arada böyle can sıkıcı, moral bozucu da olsa hiç takmıyorum valla. Kimileri hakaret, küfür falan da yapıyor. Hiç tınlamıyorum biliyor musunuz? Gerekirse buradan cevabımı veriyorum. Gerekirse sizler görüyorsunuz. Şimdi mesela arada böyle kötü eleştiri yorumlar falan geliyor ya. Hani böyle ben geldi diye paylaşıyorum. Hiç kanalıma yorum yapmıyor, etmiyor. Başka sayfalardan bir kanalla durmayıp başka kanalla yorum yapmaya çalışan arkadaşlar var aramızda. Şuraya havlu koyuyorum. Hep gidiyor. Bazen elim üstüme siliyorum. Üstüme silmeyi de sevmiyorum canlar.
Yani laftan lafa atladım. İşte bazen böyle yorumlar geliyor. Ondan sonra halbuki hepsi onaylı. Küfür hakaret olanların çoğu da onaylı oluyor ama YouTube gizliyor. Diğer kanallarda da görmüşsünüzdür. Zaten öyle şeylerin çoğuna da YouTube izin vermiyor. Verdiklerinde zaten sizler cevap veriyorsunuz. Hadi biz niye görmüyoruz öyle yorumları? Ondan sonra sen kafandan mı uyduruyorsun, senaryo mu yazıyorsun, Oscar'lık mı falan yapıyorsun diye saçma sapan yorumlar geliyor. Reyting kırmaya mı çalışıyorsun? Ben hiçbir şekilde reyting kırmaya çalışmıyorum. Dün de zaten söyledim. Reyting kırsam türlü türlü başlıklar atarım. Aklıma neler gelir. Başkaları gibi ay kocamdan boşandım. Şöyle böyle başlık atarım. Eşimi çekmem. Reyting uğruna izlenme yaparım. Kimileri daha eşinden mi falan boşanıyorsun vesaire yorum yapmış. Eşimden falan asla boşandığım yok. Videoyu izlemeden yorum yapan arkadaşlar var. Bazıları üzülmüş, sakın öyle bir şey yapma, hamilelik hormonları. Zaten öyle bir şey yok canlarım. Öyle şey olur mu? Bir sıkıntım, bir derdim yok elhamdülillah. Mutluyum çok şükür. Allah'ım herkesin yuvasında huzur, mutluluğu eksik etmesin. Herkesin evinde mesela ufak tefek tartışma oluyor, şey oluyor. Tartışma falan da yok çok şükür. Sadece mesela iş yapıyordu bilgisayar başında. Oturuyor. Mesela kahvaltı hazırladım, eşime yolcu ettim dedim. Bana demişsiniz ki bir tanesi uçağa bindi yazmış ya da izlemedi bilmiyorum. Uçağa falan binme değil, hızlı tren. Niye kahvaltı hazırlıyorsun? Kendisi yiyip içemiyor mu, idare edemiyor mu? Şöyle söyleyeyim. Mesela içinizde biraz Allah korkusu varsa canlar. Sen tamam ev işini yapıyorsun, ediyorsun. O da ev geçindirmeye çalışıyor. Ev geçindirmek de zor. Erkeklerin omuzunda da çok büyük yük var. Ondan sonra sabahın erken saatinde 5, 5.30, 6 gibi kalkıyor. Sırf para kazanmak için. Ondan sonra bilgisayarın başında oturuyor. O sandalyenin başında oturmak da zor. Ayakta çalışmak da zor. Bütün iş zor. Hiçbir kolay işi yok. Onlar da bizim için çabalıyor. Kim için çabalıyor? Çocuklar için, bizim için, hani gelecek için. Erkeklerin işi de zor. Bazen erkeklere kızıyorsunuz ama bazı savunacağınız yerler de var yani arkadaşlar. Hani kızacak şeyler de var. Tamam içer, döver, söver, küfür, hakaret, evine bakmaz, karı kıza gider. Mesela nasıl söyleyeyim? Ha o zaman boşanır edersin. Geçinemezsin. Bu olaylardan dolayı da kadın cinayetleri de oluyor. Arada erkek cinayetleri de oluyor biliyorsunuz.
Yani ben kendime mesela eşime sabah kahvaltıyı hazırlamayı bir görev olarak görüyorum. O nasıl çocuklar için, bizim için çalışıyorsa, sabahın erken saatinde kalkıyor, gözünü yoruyor, beli ağrıyor, şey yapıyorsa, bakın masa başında olmasına rağmen iki dizinde yırtık var. Yırtık çıktı canlar. O masa başı bile yani insanı etkiliyor. Bel fıtığı yapıyor, neler neler. Yine Allah'a çok şükür inşaatta çalışan arkadaşlarımız var. Bir türlü türlü işlerde çalışanlar var. Ben yani eşime şöyle söyleyeyim. Kendimi bir vazife olarak görüyorum. Hani şimdi diyeceksin, aa Özlem hiç vazife olarak görme, kendini ezdirme, şöyle böyle ezmek falan değil kesinlikle. O nasıl bizim için çalışıp çabalıyorsa, yoruluyorsa ben de yani eşime kahvaltı hazırlamakta mükellef oluyorum. Bazı arkadaşlarım var hazırlamıyor. Ondan sonra dışarıdan yiyor diyor. Mesela her gün dışarıdan da poğaça simit olmaz. Bazen kaldırmadığı da oluyor. Özlem hastasın işte boş ver bugün hazırlama. Dışarıdan yediği de oluyor. Bazen de kendini yorma, sadece tost yap. Doğum yapınca zaten eşim beni kaldırmaz ki. Öyle sabahın erken saatinde o konularda falan anlayışlı oluyor. Yemedim başı ağrıyor mesela yemek. Yani ne bileyim ben annemden öyle gördüm. Babamdan öyle gördüm. Annem hazırlıyordu diye biliyorum babam işe giderken. Bazen yapmadığı da oluyordu. İş yerinde arkadaşlarıyla yaptığı da oluyordu. Yani aç gönderme taraftarı değilim eşim hiçbir şekilde. O nasıl sabah erken saati kalkıyor, yola düşüyor ya da evde çalışıyor, gidiyor işe. Yapmayı ben seviyorum. Benim hoşuma gidiyor. Kimisi belki bana bu konuda kızacak, belki haksız bulacak. Hani ilişki çift taraflı yürütülüyor arkadaşlar, tek taraflı değil. Sen anlayışlı olursan karşı taraf da anlayışlı oluyor. En ufak kavga da daha sonra tartışma da ha babamın evine bırakayım gideyim. Çocuklara ne olacak? Çocuklar hiç düşünmüyorsunuz, onların psikolojisi ne olacak mesela? Bir de baba evine sığacak mısınız? Ha, bazıları şöyle söyleyeyim. Parası olur, evi arabası olur, yine boşanır gider. Öyle boşanan arkadaşlarımız da var. Ama ne oluyor? Çocuklar etkileniyor. Çok büyük dediğim gibi hani büyük kavga olur, gürültü olur. Çocuklar çok etkilenir. Öyle de bayağı kötü olursun. Ha, o zaman tamam boşanabilirsin. Eş narsist olur. Kavgacı olur. İçkici olur. Tamam amenna. Ama diğer türlü Arada ufak tefek tartışmalardan yani bir şey olmaz. Çok çok büyük dediğim şeylerde tabii ki yol ver gitsin. Şimdi ben fasulyemi yapayım. Bu pişsin. Biraz fasulyeyi çok ayırmışım. Şunu şöyle yapayım da. Heh, dökül. Bat. Bir o eksikti. Şöyle yarısını alacağım da fasulye piyaz salata yapacağım. Şöyle. Domates, kuru soğan, maydanoz. Güzel oluyor da inşallah fasulyelerim iyi haşlanmıştır. Tam haşlanmamış. Toprağı da unutmayalım da okulda. Şimdi pişsin. Kettle'a su koymamışım. Neyse, soğuk su koyayım, bir şey olmaz. Hemen pişirir. Şimdi bu pişsin. Tuzunu ilave edeceğim. Domates, biber ilave edebilirsiniz. Bazen öyle yapıyorum ben. Böyle sonradan üstüne attım daha lezzetli oluyor. Lokanta usulü oluyor. Şimdi bu pişsin. Kırık pirinç var da ondan da pilav olmaz. Toprağa kaç dakika var? 2'ye 10 kala. 2'ye 10 kala. Ha, tamam. Tuz şeyine bakıyorum da tuz şişesi vardı. <laughs> Tuz şişesini de göremedim. Şunun şeyi bu şu ha, en üstte. Bismillah. Bir de yağ açayım da yağdanlığa yağ dolduruyor. Şimdi benim yemeğim pişsin. Daha sonra eşimin hem getirdiği memleketten ne getirmiş onu göstereyim. Şöyle.
Bunun kapağı da. Bazen bunların kapağını bulamıyorum. <laughs> Tabii ki nasıl bulamıyorum? Tek bir dolap olduğu için üst üste oluyor. Bazen çekiyorum, alta düşüyor gibi bir şey oluyor. Malum. Ondan dolayı da oluyor arada. İçli köftem var dünden. Tepside fırın. Fırında da çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Kaan biraz beğenmedi ama Toprak da çok güzel olmuş anne diyor. Bakma sen abime diyor. Benim Kaan bayağı boğazına düşüyor. Maşallah. Şunda ne var? Şuna bakacağım. Keşke tarhana çıksa. <laughs> Var mı? Canlar şöyle. Eşimin memleketten getirdiği bu. Kezban annemle paylaşırız. Bu kim gönderdi? Eşimin amcasının oğlu, gelini Ayşe abla, Atif abi yanılmıyorsam. Tarhanı da nasıl koktu burcu burcu. Hatta iki poşet şey koymuşlar. Şöyle söyleyeyim. Biri bana herhalde, bir tanesi de kaynanama mı? Bakayım. Biri bir tık daha ince. Biri de şey aşurelik buğday. Şu normal bulgur. Şöyle. Bulgur pilavını yaparsın. Bunun yarısını anneme vereyim, yarısını kendim alayım. Çok güzel de kokuyor. Şunu şöyle koyayım mı? Bu da aşurelik buğday falan olur ya. Tarladan toplandığı nasıl belli. Ayıklayıp yapmak, pişirmek gerekiyor. Bu da böyle. Bunu da yine annemle paylaşırız. Bu da kendi tarlalarının nohutu. Nohut göndermiş. Köy nohutu bu da. Bunun da yarısını yine anneme veririm. Yarısını kendime. Şurada da tarhana. Bu arada şey Atif abinin hanımı da çok iyi. O kadar cana yakın ki Ayşe abla. Bu da böyle. Köy tarhanası. Mesela onlar sırf un neyden yapıyorlar ya? Bir şeyden yapıyorlar da. Tarhana, evet canlar. Bu da böyle. Tarhana. Un bir de yoğurttan mı yapılıyor? Ayhan abla da öyle yapıyor. Düğün olan. O Ayhan ablanın tarhanası da çok güzel oluyor. Ayhan abla farklı yapıyor, annemler farklı yapıyor diye biliyorum ya da aynı mı yapıyorlar. Ama bunlar bir de elekten geçiriyorlar. Bildiğiniz yani un kıvamında. Şimdi bunları sonra pay yapayım. Eşim leblebi almış. Birkaç tanesini iş yerine götürecek. Bir paketi anneme.
Vereceklerimiz olursa da veririz. Şunu şöyle asayım. Bunları pay yapacağım. Şöyle şuraya asayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olsun. Kesinlikle bereket. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine. İşte araban olacak, getireceksin. <laughs> Bunları da nasıl getirmiştir? Ali Beyköy otogara bindiği için hemen şey tarafında oluyor, yakın oluyor. Metrodan tramvaya biniyor. Pardon. Tramvaya hemen biniyor. Karşısı otogarın. Rahatlıkla getirebiliyorsun. Ama hızlı tren Söğütlü Çeşme oldu mu dön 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 çok zor. Şimdi bunu kapağını da kapatayım diyeceğim de bırak bazen taşıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yarım kapatayım. Bu olsun. Şunu piyaz salata yapacağım. Bu sefer leblebi ne almış biliyor musunuz eşim? Şöyle karışık, renkli, çikolatalı, susamlı, böyle değişik çerez aroma var. Şunu iş yerine götürecek bir tanesini, öyle söyledi. Bir tanesini de açtık. 2 adet aldın değil mi? Şöyle göstereyim sizlere. Canı çeken olursa hakkını helal etsin arkadaşlar. Bunlar Çorum leblebisi. Geçen aldığın yerle aynı değil bu. Şöyle göstereyim mi? Durun. Bu da böyle karışık biberli, şekerli, susamlı. Bu daha güzel karışık olan. Bunu otogardan almış zaman olmadığı için ama bu da çok lezzetli. Ben beğendim. Şunlar da şöyle sade leblebi. Burada bir saniye. Şöyle ikisini iki tane mi götürecek? Kaç tane? Bir karışık, bir tane normal götürecek iş yerine. Şu karışık bizim canlar. Bir tanesi böyle geliyor bize yine. Bir tanesi de Kezban anneme. 2 adet kalıyor. Eğer bunları da götüreceğim, vereceğim var mı? Yoksa arkadaşlara ya komşuya bakayım. Geçen getirdiğimde Sema ablaya verdim. Ebru ablaya verdim. Ebru arkadaşıma verdim. Leyla biberli istiyordu. Kırık biberli leblebi de. İşte vakit olmayınca. Bu sene gider miyiz Ankara'ya? Bebek olursa.
Bebek olursa nasıl gideceğim?
Tek gideyim. <laughs> Bebeği alıp toprağa sen ikisine bak. <laughs> Ya da araba Allah nasip ederse. Ehliyet alıp bunlar böyle. Bunları da veririm canlarım. Toprağı unutmayalım da şu ikisi iş yerine gidecek. Şöyle koyayım. Bir tanesi de telefonun arkasında kamera tutacağı yaptım. He?
6 paket.
Karışık 8.
Hı, doğru. İkisi bize. İkisi iş yerine. Bir saniye. 8 paket dedi de. Ha, bir tanesi burada açılmış. Şöyle. Burada kaç tane var? 1, 4 paket var. 8 paket doğru. Toprak bizimkini açmış. 3 paket herhalde kalıyor. Onu da yine komşuya, işte arkadaşlara falan veririm. Geçen vermiştim. Vermediklerime veririm bu sefer. İşte eğer şeyler olmasaymış daha fazla alacakmış da taşıması falan var dedi. Eşimin şu iş kıyafetlerini de, iş diyorum. Giydiği kıyafetleri de yıkayayım. Böyle. Canlarım, şöyle tarhana çorbası koydum. Köyden gelenle tavuk suyu haşlamıştım ya biliyorsunuz. Onu ilave ettim. Şurada da kuru fasulyem pişiyor. Salata malzemelerimi çıkarttım. Buraya salata malzemelerini çıkarttım. Şu sabah kahvaltılar. Bunlar temiz hep kalkacak. Hastaneye gidince kaldı işte. Arkadaşlar şöyle tarhana çorbam oldu. Bundan getirdim. Yeşillik, domates, zeytinyağlı, limonlu, sarımsak doğradım. Bize afiyet olsun. Evet, bu sabahçı olduğu için Toşbim geldi. Hastaneye gittik. Dersini de aldı. Haftanın 5 günü alıyordu. Bazen 4 günü. Şimdi 2 güne düşmüş. Salı ve perşembe. Kötü olmuş. Onu aslında bir konuşmak gerek müdürle. Tabii başka öğrenciler de öncelik canlar. Tek benimki değil, bir sürü olunca yapacak bir şey yok. Bir de imza atıldı. Yusuf Hoca da alacak erkek. Bakalım o ne zaman başlar. Ama öyle dedi öğretmenin, onu sorarım. Çünkü senin üstünden bazıları para alıyor annem. Az bir miktarda olsa. Şöyle ayak şeyi vardı. <laughs> Kaan'ımın mezuniyet şeyi. Bu Seda Hoca, bu Kaan, böyle canlar. Benim tatlı belam, tatlı aşkım. Paşalarım. Burada da çamaşırlarımı yaptım. Eşim annesinin yanına gitti. Şunu şöyle koyayım. Şöyle kendime az az ayırdım bu. Şu da tarhana. Eşim dedi istiyorsun hepsini sen al. Çocuklar seviyor. Yok dedim, annem de seviyor. Kezban anneme de gönderdim canlarım. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Katlanacak çamaşırlarım var koltuğun üstünde. Onları katlayacağım. Eşimin valizinden çıkanlar da var. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.